Akşam TV'den herkese merhaba. Gündemle karşınızdayız. Ukrayna ve Rusya savaşı bugün 47. gününde. Bölgede sıcak gelişmeler yaşanıyor. Önümüzdeki günlerde gözler Donbas bölgesine mi çevrilecek? Önemli başlıklar var. Bugün yayın konuğumla konuşacağız. Yayın konuğum Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve Akşam.com.tr yazarı Doktor Eray Güçlüer olacak. Sayın Güçlüer, öncelikle hoş geldiniz Akşam TV'ye.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Ezgi Hanım. Sağ olun.
Hemen Donbas'taki çatışmalara giriş yapmak istiyorum hocam. Önümüzdeki günlerde Donbas'ta çatışmalar artacak mı? Çünkü bölgede böyle haberler geliyor. Yine Rus ordusunun Suriye'den çok büyük deneyime sahip bir generaliyle devredildiği belirtiliyor bölge hakimiyet konusunda. Bu gelişmeler önemli. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki günler çatışmanın bütün yoğunluğu Donbas'ta mı olacak sizce? Buyurun.
Evet, tam olarak bu. Bütün yoğunluk Donbas'ta olacak. Görünen o. Sebebi şu. Ruslar başlangıçtaki bütün Ukrayna'yı ele geçirme planlarından vazgeçmek zorunda kaldı. Çünkü çok ciddi bir direnişle karşılaştılar. Bunun üzerine Kiev dahil kuzeydeki birliklerini Güneydoğu'ya, yani Donbas bölgesine kaydırdılar. Askeri tabirle burada bir siklet merkezi oluşturmaya çalışıyorlar. Ve bunun sonucunda hem cephe taarruzları şeklinde doğudan batıya hem de muhtemelen Harkov istikametinden Kırım'a doğru Donbas'ı batıdan kuşatacak şekilde bir kuşatma harekatı, daha sonra bu çevirme harekatına dönüşecektir. Bir yeni plan üzerinde hazırlıklarını sürdürüyorlar. Ama tabii bunun olup olmaması çok da kolay bir şey. Yani bunu bu şekilde planlıyorlar ama neticede bu durumdan, bu plandan Batı'nın da haberi var. İşte haberi olduğunu nereden anlıyoruz? Boris Johnson işte 2 gün önce biliyorsunuz Kiev sokaklarında, şimdi canlı yayında da gösteriyorsunuz, geziyor.
Evet, hemen ekrana getirdi Murat.
Yani bu aslında sadece siyasal içerikli olarak okunmaması gereken bir olay. Bu aynı zamanda aslında Boris Johnson'ın gelip böyle ellerini kollarını sallayarak Kiev sokaklarında dolaşması, Zelenski ile görüşmesi Rusya'ya meydan okumadır efendim.
Evet. Hocam Boris Johnson'ın temasına evet giriş yapmayalım.
Bunu Rusya'ya meydan okumadır.
Onu bir sonraki soruda soracağım ama bu Donbas'taki çatışmalar artacak mı diye burada kalalım istiyorum.
Evet.
Mesela Donbas Putin için tamam mı, devam mı olacak sizce siyasi kariyeri noktasında? Donbas kritik öneme sahip, çatışmaların artacağı öngörülüyor bölgede.
Şimdi
Peki Putin nasıl bir sınav verecek sizce Donbas'ta? Buyurun.
Şimdi Ezgi Hanım, burada Rusların yapmak istedikleri şey aslında Donbas küçük bir alan. Yani Rusların o büyük güçler yığmasına karşın Donbas küçük bir alan. Dolayısıyla burada aslında Ruslar sadece Donbas'ı ele geçirmek istemiyorlar.
Hı hı.
Sadece Donbas'ı kontrol etmek istemiyorlar. Donbas üzerinden bir zafer elde etmek istiyorlar. Peki bu mümkün mü diye baktığımızda evet mümkün. Nasıl? Donbas, Kırım, Azak hattı. Donbas'tan Kırım'a doğru inin. Hemen doğusunda da Azak Denizi. Burayı zaten ele geçirmiş durumdalar. Ama bu kadar büyük bir operasyon için Rus kamuoyunu ikna edebilmek çok kolay değil. Burada başka bir şey daha ihtiyaç var. Bir zafere ihtiyaç var. Yani hem Rus iç kamuoyuna hem de dışarıya karşı Putin'in elini güçlendirecek bir zafere ihtiyaç var. Bu zafer nedir efendim? Bu zafer aslında Donbas'ın içinde yatıyor. Neden? Rus ordusunun buradaki toplanmalarına karşı Ukrayna ordusu da Donbas alanına kuvvet kaydırmış durumda.
Hı hı.
Ve eğer Ruslar buradaki yaklaşık 50 bin Ukrayna askerini geriden kuşatıp esir eder veya imha ederse, aynı İkinci Dünya Savaşı örneğinde olduğu gibi muhtemelen o Donbas'ta taş taş üstünde kalmayacak. Yani çok ciddi bir şehir savaşlarına girişecekler. Yani burada eğer o 50 bin kişilik Ukrayna ordusu imha edilebilirse ya da etkisiz hale getirilebilirse ya da esir alınırsa evet bu Rusya için bir zafer şekline dönüşebilir.
Bu tabii
Çünkü Ukrayna buna sebebi şu.
psikolojik anlamda da önemli.
Sebebi şu.
Değil mi?
Yani burada Ukrayna artık buna dayanamaz. Yani Ukrayna böyle bir askeri güç kaybına dayanamaz. Hatta Avrupa'da dayanamaz. Çünkü bakınız Avrupa'da Estonya'dan Polonya'ya, Polonya'dan Yunanistan'a kadar olan hat şu an silahlanıyor. Çok ciddi şekilde silahlanıyor. Yani evet Avrupa Ukrayna'da fiziksel olarak üniformalı resmi askerini kullanmadı.
Hı hı.
Ama kullanmayacağı anlamına gelmez bu. Bunun sınırı var Ezgi Hanım. Nedir bu sınır? Dinyeper Nehri'dir.
Hı hı.
Eğer Ruslar Dinyeper Nehri'ni aşarlarsa Avrupa <clears throat> büyük bir ihtimal askeri güç olarak ayağa kalkacaktır. Belki de önleyici vuruş dediğimiz, yani daha Avrupa kapılarına gelmeden Rusları Ukrayna sahasında vuracak bir harekete de girişebilirler. Boris Johnson o yüzden oradaydı.
Bu evet.
Ukrayna'daydı, Kiev'de.
Peki.
Şimdi burada müsaadenizle işin devamının aslında yani bütün Kuzey cephesinde, yani Ukrayna'nın en önemli cephesiydi burası. Kuzey cephesinde birlik kaydırması ve artık savaşın Donbas alanında kilitlenmesi, eğer Ruslar başarılı olursa Avrupa'yı etkisi altına alır Rusya. Eğer Ruslar kaybederse, Avrupa ve Ukrayna başarılı olursa çok açık bir şekilde Putin'in siyasi hayatında sonu olabilir bu.
Hı hı.
Bunun rebound etkisi olacaktır. Ve bu anlamda da bu rebound etkisinin gücünü biz Rusya sahası içerisinde, yani Rusya anakarası içerisinde hissedeceğiz gibi geliyor. O yüzden Ruslar burada çok çetin bir savaşa hazırlanıyorlar. Bunun en önemli diğer bir işareti de işte Suriye'deki Rus askeri operasyonlarının en üst komutanını şimdi buraya atadılar. Ne, peki biz bu generali, Rus generali neyle tanıyoruz? Kamuoyu çok bilmez. Halep'teki katliamla tanıyoruz. Halep. Halep operasyonunda acımasızca, hiç tereddütsüz yöneten Rus generali buydu. Bundan aynısı isteniyor, aynı şey isteniyor. Donbas'ı da yerle bir et, oradaki Ukrayna ordusunu imha et ve Rusya'ya bir zafer getir.
Evet.
Yoksa sadece orada Rusya Donbas alanının kontrol edilmesi, ki Kırım'ın kontrol edilmesi Ruslar için bir zafer olarak sunulmakta çok da yeterli değil. Ama şöyle bir şey var. Eğer burada Ruslar başarısız olursa, ki başarısız olma ihtimalleri var Ezgi Hanım, bunun da altını çizeyim.
Hı hı.
Çünkü muhtemelen Avrupa ülkeleri de buna hazırlanıyorlar. Çok sayıda tank gönderiyorlar. Helikopter gönderiyorlar. S-300 sistemleri,
Amerika var yine.
hava savunma sistemleri gönderiyorlar. Efendim?
Amerika'da var tabii hocam, silah yardımın bir başka boyutu da Amerika'dan var.
Yani Amerika'da var ama asıl bu işin başını Avrupa çekiyor. Çünkü Amerika aslında savaşın uzamasını istiyor.
Evet.
Ama Avrupalılar Rusların daha fazla ilerlemeden Rusya ile hesaplaşmak istiyor.
Bitmesini istiyorum.
Arada böyle bir fark var. Yani Rus politiğiyle Avrupa politiği arasında fark var ama ikisinin ortak amacı aslında Putin'i devirmek.
Hı hı.
Yani ikisinin de siyasal amacı Putin'i devirmek ve Çin'le olan Rus ortaklığını sona erdirmek. Bunun için Avrupa hazırlanıyor. Çok sayıda silah verdiler. Muhtemelen Rusların bu harekatına karşı işte Harkov ve Mariupol istikametlerinde o omuz başlarını tutacak şekilde karşı taarruzlar icra etmek.
Hı hı.
Yani bunu Ruslar gördüğü için zaten bir taraftan kuvvet çoğunluğu sağlamak, diğer taraftan da kuzeyde açılıp yayılmış olan Rus birliklerinin olası Ukrayna karşı taarruzlarıyla parça parça imha olmasını önlemek için güçlerini topladılar. Çok fazla açılıp yayılmıştı Rus ordusu.
Hı hı.
İşte şimdi ne oldu? Burada muhtemelen Ukrayna ordusu Harkov ve Mariupol'dan vazgeçip Ukrayna ordusu Rusların içeride kalan 50 bin kişilik Ukrayna ordusu birliklerini kurtarmak için hem kuzeyde hem de güneyde yoğun karşı taarruzlarını bekliyoruz.
Hı hı.
Bu karşı taarruzlar Rusları durdurabilir, işte kuşatma manevrasını önleyebilir. Dolayısıyla tam bir İkinci Dünya Savaşı'na benzer, İkinci Dünya Savaşı'ndaki o şehir savaşlarına benzer minyatür bir harp ama yoğun içerikli minyatür bir harp olacak gibi görünüyor efendim.
Peki hocam, şimdi sizin söyleminizi açmak için ben sözü devralıyorum. Bunu da tabii bu konuları da lütfen akşam.com.tr'deki yazınızda da keşke deşifre yapsak da bu programı yazı olarak okusa akşam.
Evet, bugün birazdan sana göndereceğim Ezgi, birazdan göndereceğim.
Peki tamam. Bekliyorum yazınızı. Şimdi bugün Ukrayna'da 9 insani koridor için daha anlaşma imzalandı. Mariupol'dan ayrılacaklar. Sadece özel araçlarını kullanmak zorunda. Bu gelişmeyi de Akşam TV izleyenler için açmak istiyorum. Şimdi Zelenski bir kez daha Batı'ya seslendi. Rusya'ya bir an önce petrol ambargosu uygulanmasını istedi Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski. Şimdi siz biraz önce bahsettiniz hocam. İngiltere Başbakanı Boris Johnson Zelenski ile görüştü. Kiev'e geldi Boris Johnson. Şimdi üst üste aslında Avrupa Birliği'nden ziyaret geliyor Kiev'e, Zelenski'ye ve Ukrayna'ya, bölgeye ziyaret ediyorlar. Bu temasları siz nasıl değerlendiriyorsunuz askeri açıdan? Çünkü önemli başlıklar verdiniz biraz önce. Detaylandırmak istiyorum hocam. Buyurun.
Evet, şimdi tabii burada artık dikkat edin, İngiltere'nin başbakanı geliyor.
Hı hı.
Yani İngiltere'nin başbakanının üzerinde kim var?
Bir de hocam çok böyle savunmasız.
Kraliçe.
Biraz önce aslında rejide Murat'la konuştuk. Dedi ki Boris Johnson geldi ve hani hiç koruma yok. Çok da hani sanki çatışma bölgesine gelmemişler gibi, sanki gündelik bir ziyaretmiş gibiydi de. Yani bu da aslında çok dikkat çekiciydi.
Evet, o videoyu bir daha izlerseniz orada yüzü kapalı olanlar İngiliz özel kuvvetleri.
Evet.
Ellerindeki silahlar da İngiliz silahı, Rus değil. Diğerleri Ukrayna özel kuvvetlerinden.
Aydınlanmış olduk.
Evet, yani karma bir şey. Ama tabii yani şunu sormak lazım. Ukrayna hava sahası Rusların kontrolündeyken Boris Johnson nasıl oraya geliyor, değil mi?
Hı hı.
<laughs> Yani şimdi tabii burada işte çok ciddi bir mesaj var. Bakınız bugün Dnieper'in batısında Ruslar Ukrayna hava sahasına tam olarak hakim değiller efendim. O yüzden uçaklarını da kullanamıyorlar. Çünkü çok sayıda orta ve yüksek irtifa hava savunma sistemi var, S-300'ler var. Bu nedenle o bölgeye girmiyorlar. Ağırlıklı olarak Ruslar uçaklarını doğu bölgesinde, yani Dnieper'in doğusunda kullanıyorlar Ezgi Hanım.
Hı hı.
Şimdi burada tabii artık en üst düzeyde, yani başbakan düzeyinde Avrupa liderlerinin Kiev'i ziyareti bundan sonraki süreçte Rusya'ya ya durursun ya da biz seni durdurmak için her şeyi yapacağız demektir.
Hı hı.
Şimdi burada hazır yeri gelmişken de söyleyeyim. Rusya'nın teknolojisiyle Avrupa'yı karşılaştırdığımızda Avrupa'nın askeri teknolojisi Ruslardan daha yüksek. Bunun altını çizelim.
Hı.
Rusların elinde daha fazla silah var. Avrupa'da daha az silah var. Ama Rusların teknolojisi düşük, Avrupa'nın az silahına karşın teknolojisi yüksek. Yani şu an Rusların insan gücüyle, Rusların askeri gücüyle Batı'nın teknolojisi savaşıyor.
Hı.
Bunu görmeye. Burada Ukrayna Savaşı artık Ukrayna'dan çıkmış durumda.
Evet.
Batı'yla Rusya'nın, ABD destekli Batı'yla Rusya'nın savaşı haline dönüşmüş durumda. Şu an üniformasız da olsa çok sayıda Batılı askerin Ukrayna sahasında olduğunu biliyoruz. 2014 yılından beri olduğunu biliyoruz. Yani burada rasyonel bir seçenek olmadığı halde Putin Ukrayna'ya işgal harekatı başladı. Bakınız. Ve bunda başarısız oldu. Yani burada şimdi şunu söyleyeyim. Sayın Putin Türkiye ile Rusya ilişkilerinin geliştirilmesinde çok önemli rol oynamış önemli bir insan.
Hı hı.
Yani hakikaten bu anlamda bizim de yani Türkiye ile olan ilişkilerin geliştirilmesine sunduğu katkıdan dolayı benim de her zaman dikkatle izlediğim bir liderdi. Ama bu en son rasyonel olmayan seçenek masaya getirip Ukrayna'yı işgal etmesi, şöyle söyleyelim, yani bu anlamda hani bazı eleştiriler yaptığımız zaman bazı işte taraf olanlar alınabiliyorlar ama gerçeklik bu. Ruslar başarısız oldu. Tekrar söylüyorum, Ruslar başarısız oldu. Eğer Sayın Putin bu savaşı daha büyük bir güçle, deminki anlattığım şekilde devam ettirirse kaybedilmesi halinde gerçekten çok büyük bedel öder Rusya.
Ama şu an Türkiye'nin de içinde olduğu barış misyonu üzerinden bölgede, yani Kırım-Donbas hattını, Azak Denizi hattını elde bulunduracak şekilde Sayın Putin bir masaya giderse, anlaşmaya giderse, evet o zaman bu iş burada en azından kalır, donar. O yüzden bir an önce Rus tarafının masaya gitmesi, savaşmak yerine diplomasiyi tercih etmesi, bundan sonraki olası daha büyük kırılmaların da önüne geçebilir diye bu zamanlamayla ilgili olarak da bir bilgi vermek istedim. Bu tabii artık insanların ölmesini de kimse istemiyor.
Evet.
Savaşın büyümesini kimse istemiyor.
Hocam bugünkü yayında önemli başlıklar veriyorsunuz.
Ve bir an önce,
Yazınızı okumak için de haliyle sabırsızlanıyorum. Yarın Akşam TV, akşam.com.tr'de okuyabilir tabii Akşam TV izleyenleri de Eray Hoca'nın kapsamlı yazısını diyelim. Hocam sözünüzü tamamlayın. Ben başka bir başlığa geçeceğim. Bu Türkiye'deki mayın tuzağı, Karadeniz'de olan mayınları konuşmak istiyorum sizinle ama lütfen sözünüzü tamamlayın. Başka başlığa geçelim.
yani şu sonuç olarak Avrupa Ukrayna'da Rusya'yla hesaplaşmak için hazırlanıyor ve bunlar büyük bir ihtimal karşı taarruzlar şeklinde olacak. Çünkü bir de 108 adet Mi-29, MiG-29 Fulcrum uçağını da hazırlamış durumdalar. Yani Ukrayna'daki Rus hava üstünlüğünü delecekler. Yani buna hazırlanıyorlar. Yani biz bunları görüyorsak buradan herhalde Ruslar da görüyordur.
Hı hı.
Yani burada taraflar karşılıklı olarak birbirlerine karşı hazırlanırken, savaş hazırlıkları yaparken artık buna dur demeleri, rasyonel davranmaları ve şu anki pozisyonları üzerinden diplomasi masasına bir an önce özellikle Rus tarafının oturması gerekiyor. Bunun için Türkiye'nin arabuluculuğu ya da aktif tarafsızlığı ya da Birleşmiş Milletler Misyonu çerçevesinde barış gücü oluşturulması gibi çok yönlü seçenekler Türkiye tarafından da desteklenerek Rusya'ya sunulmuş durumda. Çünkü biz NATO üyesi bir ülkeyiz. Ama bizim dışımızda bütün NATO Rusya'nın düşman kategorisi kapsamında. Bu fırsatı Rusya değerlendirmelidir, kullanmalıdır. Daha büyük kırılmaları riskine girmemelidir. Bu rasyonel olmayacaktır Rusya için. Dediğim gibi yani bu neticede Avrupa ve Amerika'nın nihai hedefi Putin'i oradan devirmek. Dolayısıyla bu da tabii Rusya içerisinde çok ciddi karşılık bulacaktır. Şiddetle buna karşı çıkacaklardır Ruslar. Dolayısıyla daha büyük kırılmalar yaşanmadan mevcut pozisyon üzerinden diplomasi masasına oturulması ve bir an önce oturulması bence en rasyonel, en gerçekçi yol olacaktır. Bunu Ruslar özellikle değerlendirmelidir diye buradan ifade etmek istiyorum.
Peki, şimdi gündemde başka bir başlığa giriş yapmak istiyorum. Şimdi Türkiye'nin Karadeniz'inde bir süredir mayınlarla mücadele sürüyor. Yetkililer sahada, bölgede araştırmalarını sürdürüyor. Bu mayınları kim Karadeniz'e yolladı ya da kim Karadeniz'e açtı diye. Peki hocam, sizce mayınları kimler Karadeniz'e yolladı diye size sormak istiyorum. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın önemli açıklamaları vardı. Bununla da detaylandırmak istiyorum. Buyurun.
Şimdi öncelikle bu mayınların Sayın Hulusi Akar'ın yapmış olduğu açıklama çerçevesinde bu mayınların Odessa açıklarında Rus amfibi çıkarmasına karşı Ukrayna tarafından döşenmiş mayınlar olmadığını anlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü o Ukrayna'nın döşediği mayınlarda emniyet mekanizması var. Zincirden koptuğu an o emniyet mekanizması harekete geçiyor. Yani şöyle düşünün.
Hı hı.
Koptuğu an şu harekete geçiyor ve mekanizma kendini kilitliyor. Dolayısıyla o boynuzlar bir yere çarpsa bile, mayın bir yere çarpsa bile patlamıyor. Ama bugün Türkiye karasularında, İstanbul Boğazı'nda bulunan mayınların bu tür bir mayın olmadığı, böyle bir mekanizmalarının da olmadığını
Hı hı.
söyledi Sayın Hulusi Akar. Dolayısıyla burada artık bu işin Odessa açıklarından gelen mayınlar değil de birilerinin bırakmış olduğu mayınlar olma seçeneği fikirsel olarak güç kazanmış durumda.
Evet.
Bir kere neden bunu söylüyoruz? Bunu açıklayalım. İkinci yine açıklamanın ikinci bölümünde Türkiye'yi bir yere çekmeye çalışıyorlar. NATO'nun mayın avlama gemilerinin Karadeniz'e gelmesi amaçlanıyor olabilir cümlesi var.
Hı hı.
Şimdi bu da çok önemli.
Evet.
Çünkü Montreux Karadeniz'e askeri gemilerin geçişlerini süre, tonaj ve sayı olarak sınırlandırıyor. Hal böyle olunca bu mayın gemilerinin buraya geçmesi söz konusu olamaz. Ama olursa, diyelim ki mayınlar çoğaldı vesaire. Yani şimdi o zaman şöyle bir durum olacak. Sıkıntılı durumlar ortaya çıkabilir. Nedir? Bir kere bu gelen mayın gemileri, diyelim ki Amerika'nın NATO bünyesindeki bir mayın gemisi Karadeniz'e geçse, bu geminin sadece mayın gemisi olduğunun garantisini verebilir misiniz?
Veremezsiniz. Yani bir bakmışsınız belki de o bir yerlere mayın döşemiş.
Evet.
Bir bakmışsınız o mayın gemisi içerisinde işte dinleme, radar tespit, uydu görüntüleme gibi çok yönlü istihbarat ekipmanının olduğunu da görebilirsiniz. Bak bunlar hep yaşandı tarihte. Dolayısıyla Ruslar mayın gemisi dahi olsa NATO askeri gücünün Karadeniz'e girmesine razı olmayacaklardır. Rahatsız olacaklardır. Bu Rusları güvenlik açısından tedirgin edecektir.
Evet. Yani Türkiye'yi mayınlar üzerinden, Türkiye'yi bir kesi, yani birileri Türkiye'yi mayınlar üzerinden köşeye sıkıştırmaya çalışıyor diyebilir miyiz?
Bu da
Peki.
şimdi evet, yani iş zaten ona geliyor. İkinci olarak o mayın gemisi orada bir provokasyon yapıp bir patlama ya da bir şey, bir olay gerçekleşirse onları korumak için, o mayın gemilerini korumak için kim gelir?
Allah korusun.
Askeri gemiler gelir. Ve Türkiye üzerine büyük bir baskı kurulur. Diyelim ki orada bir Amerikan mayın gemisi battı. Dediler ki Ruslar vurdu. Ne yapacaklar? O zaman Türkiye'ye diyecekler ki bir dakika, biz NATO'yuz kardeşim. 5. madde Montreux falan dinlemeyiz. Siz oraya geçmek istiyoruz dediğinde ne olacak? Yani provokasyona açık, çok hassas bir konu. O yüzden şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye 11 mayın gemisine sahip, mayın avlama gemisine sahip. Bunun 6'sı son derece yüksek teknolojide olan bir filo ve NATO içerisinde en güçlü mayın avlama filolarından da birine sahip Türkiye. Ayrıca gerek SAT gerek SAS komandoları zaten bu işte zaman zaman gidip görüyoruz Boğaz'dan geçerken filan o kadar süratle hareket ediyorlar ki bazen dikkat çekmeyebiliyorlar. İnanılmaz bir performansla o su yüzeyinde sürekli taramalar yapıyorlar. Yani Türkiye duruma hakim. Türkiye ile bu şekilde oyun oynayamazlar. Hal böyle olunca tutup da birilerinin oraya mayın koyması sadece terörist faaliyettir. Terörist faaliyettir ve Türkiye teröristlere ne yaptığını, Türkiye'nin teröristlere ne yaptığını görmek isteyen varsa Suriye'ye baksın, Irak'a baksın efendim. Dolayısıyla burada tabii bu mayınların üzerinde künyeler var. Sayılar, rakamlar ve sembollerden oluşan. O künyelere göre de Türkiye zaten bunun araştırmasını yapıp efendim işte izini sürecektir ve muhtemelen de tespit edecektir. Ama hiçbir ülke bunu üstlenmez. Bunu batılı güçler, ben bunu başka bir iki hafta önce bir canlı yayında da söyledim. Ben dedim asıl batılı güçlerin bunu bırakmış olma ihtimali yüksek. Çünkü bir provokasyon yaratıp NATO ve işte batılı güçlerin Karadeniz'de aynı Kıbrıs açıklarında yaptıkları gibi bir kuvvet yığma istekleri var. Ayrıca Türkiye'nin bu aktif tarafsızlık politikasından da son derece rahatsızlar. Dolayısıyla burada Türkiye'yi zorlayacak, provoke edecek şeyler olabilir. Ama neticede Türkiye bunun izini sürüyor. Çünkü Türkiye terörle mücadele nedeniyle çok ciddi bir kriminal altyapıya sahip. Bizim kriminal seviyemiz oldukça yüksek, teknolojimiz çok yüksek. Dünyada gerçekten İsrail'le, Amerika'yla yarışacak durumda. Ve bu konuda bilgili insanlarımız çok yüksek, hocalarımız çok yüksek. Ben de kriminoloji uzmanı bir kişi olarak bu şeyi rahatlıkla söyleyebilirim. Dolayısıyla bu izi sürüp Türkiye bunun bedelini ödetecektir. Ne şekilde ödetir, ne yapar onu bilemem. Ama bir, bunun bedeli olacaktır bunu yapanlara. İki, Türkiye duruma hakimdir ve oraya tutup başka bir gemilerin geçip sanki Türkiye'nin duruma hakim değilmiş gibi bir imaj yaratmasına da asla Türkiye müsaade etmeyecektir efendim. Bundan sonraki süreci de yakından takip edeceğiz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Sorularım bu kadardı. Gündemi konuştuk. Ukrayna ve Rusya savaşı bugün 47. gününde. Çatışmalar Donbas'ta mı devam edecek, Donbas'ta mı ağırlaşacak diye bunu konuştuk. Türkiye'nin Karadeniz'de bulunan bu mayınlarla mücadelesini de tabii Eray Hoca'ya sorduk. Yayın konuğum Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi ve Akşam.com.tr yazarı Doktor Eray Güçlüer'di. Sayın Güçlüer, çok teşekkür ediyorum Akşam TV vakit ayırdığınız için. Görüşmek üzere.
Ben